Herkese merhaba. Bugün size yeni keşfettiğim bir markadan bahsetmek istiyorum. Doğal içerikli ürünler üreten bir marka ve yüz temizleme jelini kullanmaya başladım. İçerisindekiler C vitamini, hyaluronik asit ve B5 vitamini, aloe vera özü ve çok güzel nemlendiriyor. Yüz temizleme jeli dediğim gibi tüm cilt tiplerine uygun. Benim cildim yağlı olmasına rağmen sivilcelendirme yapmadı ve çok güzel nemlendirdi. Zaten içeriğindeki aloe vera nemlendirmeye yarayan bir bitki biliyorsunuz ki. 225 mililitre uzun süre gider zaten. Türkiye'de üretiliyor, Balıkesir'de üretiliyor. Yerli üretim, onu da söyleyeyim. Markanın ismi Lafune, doğru söylüyorumdur inşallah. Yani ben ilk izlenim olarak çok beğendim. Markanın diğer ürünlerini de denersem eğer fırsatım olursa size mutlaka çekerim. Şöyle yapısından da biraz bahsedeyim. Elimde göstereyim size. Şöyle jel formunda hafif bir köpürme sağlıyor. Şöyle. Ve şu an bile gerçekten çok yumuşak. Şöyle durularsak da. Yani sonrasında da gerçekten çok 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 yumuşak bir his bırakıyor. Ben çok beğendim. Dediğim gibi diğer ürünlerini de denersem mutlaka çekerim. Eğer siz de doğal bir temizlik jeli arayışındaysanız ve videoma denk geldiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkürler.